Nerede bu hediye? Aldığım dükkanda mı bıraktım acaba? Şu masaya bıraktığıma eminim. Bu taş nereden girdi cebime? Heh, Selena geldi işte. Şimdi ne hediye vereceğim? Neyse, yapacak bir şey yok.
Merhaba Burak.
Selam hayatım. Gelsene içeri.
Nasılsın?
İyiyim. Aslında biraz başım ağrıyor.
Başım mı ağrıyor?
Evet.
Ay çarptı herhalde.
Efendim?
Yok bir şey.
Gündüz uykusunu biraz fazla kaçırdım sanırım.
<laughs>
Çok enteresan bir rüya gördüm biliyor musun?
Öyle mi?
Evet. Rüyamda seninle birlikte bir uçan halıya biniyorduk.
Uçan halı mı?
Evet.
Sonra?
Sonra uçan halıyla bir yerlere gidiyorduk ama nereye gidiyorduk hatırlayamıyorum. Ama çok gerçekçi bir rüyaydı.
Ya işte oluyor bazen öyle rüyalar. Neyse artık çıkalım mı?
Nereye çıkalım?
Bugün sevgililer günü. Evde oturacak değiliz ya.
Doğru.
Aa, gerçi sen rüyanda bayağı bir gezmişsin ama.
Aslında gezdim. Hem ben uçan halısız dışarı çıkmayı hiç istemiyorum. Malum İstanbul trafiği uçan halısız hayatta çekilmez.
Ya.